Herkese merhaba arkadaşlar. Ben artık geri dönmeyi düşündüm ve geri dönüyorum. Şuraya atmayalım. Evet, geri dönüyorum. Doğru duydunuz. Bu haritada. Bu haritada ne oynayabilirim? Mr. P oynayabilirim. Şöyle. Arkadaşlar siz görmemiştiniz. Şeki. Şeki 26 rütbe yapmıştım. Sıralamaya girmiştim tabii. Kupa düştü. Yani mecburen düştü. Sezon sıfırlandı. Her neyse buradan Mr. P oynayacağım. Evet. Ay arkadaşlar. Bundan beridir burada fırtına var ya. Yani fırtına dediğim çok şiddetli rüzgarlar var. Wow. Zaten buraya kar bekliyorlar. Hiç durmadan, bitmeden yani. Bir gün boyunca. En az bir gün boyunca yani. Kar bekleniyormuş. Hayır. No. Aha. Kral diye bir arkadaşım var yani siz onu tanıyorsunuzdur. Brawl Stars diyorlar var. O da bu tereyağı çok zor aldı ama yani içi rahat etmedi. Tere çıkar. What? Arkadaşlar Byron kasma videosu yapacaktım ama yapamam artık çünkü çok büyük bir nerf geldi. O kadar büyük bir nerf getireceklerini bilsem yok. Hiç baştan bile kasmazdım ya. Lan karakter takıldı, hayır. Her neyse. Evet galiba üçüncü olacağım. Büyük ihtimalle evet. Her neyse. Ben şöyle bir Onu alayım. Bir de evet, Master Kulüp'ten arkadaşlık isteği göndermiş. Kabul edelim bari. Arkadaşlar ben kanalıma gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, kanal düzenledi. Burada görüyorsunuz. Şöyle yapayım hatta. Hayır. Şunu buradan silip size birlikte yazacağım. Siz oradan okursunuz. Ben buradan yazıyorum. Ses çıkarmayacağım. Evet. Arkadaşlar Zoo'nun anlamı, zoo zaten hayvanat bahçesi demek. Bağda. Bağı bilmiyorum. <laughs> Ben kendim yazayım, okurum size. Arkadaşlar evet, okuyacağım. Lütfen şu kanala abone olun. Gaço Elif. Ablam yani. Lütfen abone olun. Şimdi ben açıklamaya gidip geliyorum. Hakkımda kısmına geldim. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben elimden geldiğince her gün bir tane video, orayı yanlış yazdım. Atmaya çalışacağım yazdım. Kabul etmemiş galiba, yani yazamadım orayı, neyse. Orayı düzeltirim. Atmaya çalışacağım. Oynadığım oyunlar Brawl Stars ve Zooba. Kurallar: küfür ve benzeri şeyler yasak. Kavga etmeyin lütfen. Son olarak lütfen yorum yazıp like atıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Dındırdım. Sevgili takipçilerim, bana yorumlarda yazdım oraya. Her neyse. Ne de yanlış yazdım hızlı yazarken. Onları sizin gözünüzde hemen düzelteceğim. Lütfen görevler verin. Unutmayın. Sevdiğim yorumları sabitleyip kalp atıp like atacağım. Kanalıma yeni abone olanlar sakın unutmayın. Yorumlarınıza dikkat ederim. Herkesinkine dikkat ederim. Bye. Sadık ailem. Lütfen Gaço Elif kanalına abone olun. Aboneliklerimde bulabilirsiniz. Evet. Şimdi ana sayfama gelelim. 25 abone, çünkü uzun zamandır video çekmiyorum. Direktör. Evet, hatalarımı düzeltiyorum.
Evet. Görüşmek üzere. Bay bay.